Evet arkadaşlar, herkese iyi pazarlar. Şöyle bakın, kuşlara bugün saldık. Biraz işlerimiz vardı arkadaşlar, gittik. Bir tane sarallı şam var aralarında. Şurada bacada bakın, kuş biraz durgun. Ya üşümüş ya da hasta olabilir. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Bizim kuşlar da bayağı bir aç. Arkadaşlar kuş kuşlara hiç bakmıyor. İşimiz biraz zor ama güzel bir sarallı şamiye benziyor arkadaşlar. Kuş şöyle baktığım kadarıyla dişiye benziyor. Havada yaklaşık bir dokuz on derece var arkadaşlar. Edirne'de bugün hava bayağı bir soğuk. Böyle çok kuş uçuran da yok. Kuş büyük ihtimalle bu sabah gezen kuşlardan kalmış olabilir. Kuş çünkü bayağı bir durgun. Şöyle bakın, bir tane de kelebek geçiyor. Psst, psst. Bakalım arkadaşlar, bu kuşu, kuşu nasıl yakalarız? Şöyle dama yem atmaya çalışalım. Kuş kuşlara bakmıyor, yeme bakmıyor arkadaşlar. Bizim dama nasıl kondu? Şami geçti. Kuşlar kargalardan ürkebilir arkadaşlar. Ama bak, kuş kalktı arkadaşlar. Kuş aşağı indi sanırım, göremedim. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Kuş şöyle biraz hareketlendi gibi sanki. Kaç oradan da. Şurada bizim üç tane miskin var arkadaşlar. Açlıktan ölüyorlar ama kuşlar aşağı gelmiyor. En kısa aralarında üçü de yolcu. Üçünü de vereceğiz arkadaşlar. Damdan inmeyen kuş bizim değildir hiçbir zaman. Çünkü diğer kuşlara da kötü örnek oluyor. Ya hiç ellemeyelim onları. Bak sabahtan beri o damda yatıyorlar arkadaşlar. İşte.
İşte. Ama bu Şami de hiç kuşlara bakmıyor arkadaşlar, bakalım. Nasıl gelecek, nasıl gidecek? Bugün sabah videoyu açamadık arkadaşlar ama çok güzel bir tane mardin tuttuk. Eğer onu gösterebilirsem. Neyse onu ben fotoğraf çektim. Videoya ekleriz. Evet arkadaşlar, kuş. Kuş galiba gelecek. Gel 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 gel. Kuş aslında aç arkadaşlar ama sanki biraz durgun hayvan. Belki gece dışarıda kaldı. Sabah biraz da yağmur atıştırdı, belki ıslanmış olabilir. Şu bizim kuşlar inse belki o da gelecek yanlarında ama. Gel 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 gel. Kargalar da maşallah. Evet arkadaşlar. Yakaladığımız mardin bu, bakın gösterecektim, kendi kendine geldi. Ben kuşu dişi diye gördüm arkadaşlar ama yorumlarda belirtirsiniz. Muhtemelen dişi. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Diyecektim. Bakalım bizim kuşlar geldi, belki gelir. Gel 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 gel. Şu ikisi de zaten damda kalanlar eş. İkisi de bir cins. Eş inecek. Zaten akşam oldu artık. Kuşları da biraz besleyelim. Gel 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 gel. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Kuş aşağı inerse tekrardan açarım. Bakın arkadaşlar ne zaman videoyu durduracağım desem bizim uyuzlar aşağıya geliyor. Evet arkadaşlar, kuş alçak dama indi.
Gel.
Kuşlar da direkt içeri giriyor hemen, aç.
Aç hepsini aç. Açayım diye açayım.
Zaman ne zaman yapacaksın havalandırmayı? He?
Sene, sene.
Bu kuş hiç yerime de bakmıyor. Nasıl bir cins bir kuş ya? Aha. Aha bir tane daha geldi Şami.
Eşamız.
Vallahi Şami bak.
Eşamız yabani.
Hop.
Gel, gel, gel. Gel, gel.
Çok damarlı hayvan.
Gel, gel, gel.
Sabahki yalnız yakaladığım Mardin çok güzel Alami. Dünkü.
Yakaladı be.
Kim yakaladı? Ha.
Alami yakaladığım Mardin çok güzel.
Gel, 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 gel.
İşi bitiriyorum artık. Ya şimdi izleyin. Gel.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Hayır bizim şu uyuz inmiyor ki, bakar mısın?
Gel, gel, gel.
Sanki o yabancı.
Gel. Tabi amına koydum evladı mı? Kardeş. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Gel kızım. Gel dişi kuş.
Gel, gel, gel.
Peki, Pekin'de kalmadı, içeri bir Pekin alamayacağız.
Gel. Gel, gel, gel.
Kime bu nazın bu kadar be kızım? İn hadi. Heh. Aa direkt kümese girecek, ses etmeyin. Dur. Hiç yem atmıyorum artık. Kuş yeme bakmıyor zaten. Susamış o.
Gel, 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 gel.
Vallahi te.
Gel, gel, gel. At kümesin içine koy.
Yanlış hamle yaptık ama bakalım.
Gel.
Girecek. Susamış o, susamış.
Gel, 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 gel.
Gidiyor. Evet arkadaşlar, kuş az önce şarjım azalmıştı. Kapamak zorunda kaldım. Arkadaşın telefondan devam ediyoruz. Gel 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 gel.
Evet, geliyor artık. Şu bizim kuş inse o da inecek de bizim kuş inmiyor. Evet arkadaşlar.
Süt banyosu yapıyor.
Ya onu izledim ya şerefsiz. Gel artık be kızım be. Çok uğraştırdın bizi be. Şami kuş arkadaşlar, damarlı. Görüyorsunuz inmiyor. Kepçemiz de yok. Kepçeyle alalım onu. La gel artık, kuşlar doydu zalimin kızı, gel. Gel. Yani kuşta hiç gidecek hava da yok. Ama kümese de girmiyor. Aç da. Kuş tüyden çıkmış arkadaşlar. Evet durun. Evet. Yani kuş yarış kuşu da olabilir arkadaşlar. Böyle bir delik arıyor girmek için. Evet. Girecek galiba, bir dakika. Haydi. Kendi kendine girecek arkadaşlar. Kuş yemle hiç işi yok. Bakalım. Hadi kızım. Haydi kızım. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Haydi. Haydi. Şöyle biraz yaklaşık. Evet. Kuş kendi kendine kümese girdi arkadaşlar. Yani hiç iki kutu yem attı. Kuş yeme dahil bakmadı. Ama kendi kendine kümese girdi arkadaşlar. Şöyle yakından bir tutayım kuşu. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.